R P'ye geçmeden önce bir bildiri atmak istedim. Hemen bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar bugün bu bu yorumun altında bir çekiliş olacak arkadaşlar. O çekilişe katılmak için ilk başta katıldım yazacaksınız. Kullanıcı adınızı yazacaksınız. Ne kadar bol yorum yaparsanız o kadar kazanma şansınız olur arkadaşlar. Tam tamına üç kişiye Robux vereceğiz arkadaşlar. Ama önce abone misiniz? Beni yeni gördüyseniz bile abone misiniz? Ya da aboneyseniz takım tamam okeydir bu. Bildirimleriniz açık mı? Bir de like attınız mı bu videoya? Onlar önemli arkadaşlar. Tabii ki de en önemlisi ben sizi vahiy yoluyla bulamayacağım için like atıp kullanıcı adınızı yazmanız gerekiyor arkadaşlar yoruma. Bunu yapmanız gerekiyor. Gerçekten yapmanız gerekiyor. Bu arada bu videodan sonra da dünkü videoda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Videomuz gerçekten çok anlamlı bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Güzel bir video. Canlı yayınlarımızı yapmaya devam edelim mi? Canlı yayınlardan hoşlanıyor musunuz? Bunu da yorumlarda yazarsanız sevinirim arkadaşlar bana. Bir de her geldiğinizde videoyu gerçekten like atanlara teşekkür ediyorum. Girip like atıp bir yorum atıp hiç değilse izlediği, izlediği bir kanalı destekleyen kişilere gerçekten teşekkür ediyorum. Hemen de videoya geçiyorum aşkım like attıysanız.
Ancak otur televizyonun başında. Ben de burada iş yapayım. Yarına da alışverişe para ver. Kıyafetim kalmadı benim.
Her gün her gün kıyafet mi olur?
Çocuğun da kıyafeti kalmadı.
Ee yeter ya. Çalışıyorum diye sürekli size para vermek zorunda değilim ben. İnsan adamın kafanın tusunu attırma. Şu eve geliyoruz bir rahat oturma yok ya. Bıktım sizden ya, bıktım.
Ne bizden bakıyorsun? Biz senden bıktık aslında.
Bıkarsan bık. Yeter ya. Boşanalım bitsin bu ilişki. Boşanalım. Yeter.
Boşanmak mı istiyorsun demek? Boşanalım, benim için hiç sorun değil. Senden kurtulmuş olurum, baş belası.
Anne baba kavga etmeyin ya. Niye kavga ediyorsunuz şimdi durduk yere?
Sen karışma.
Seni görmek dahi istemiyorum.
Aa, ben sana çok bayılıyorum sanki. Ben de seni görmek istemiyorum.
Ben seni hiç görmek istemiyorum.
Bıktım senden be adam, bıktım.
Anne baba lütfen kavga etmeyin.
Bıktım, bıktım.
Lütfen kavga etmeyin.
Sen karışma.
Evet, sen hadi çık bakayım odana. Ne bizim olaylarımıza karışıyorsun? Ee, bu çocuktan da bıktım.
Ben ne yaptım anne size? Sadece kavga etmenizi istemiyordum. Özür dileyim. Kesinlikle annem babam beni sevmiyor. O yüzden de birbirlerine de kötü davranıyorlar.
Bıktım. Hem kızından hem senden.
Bıktıysan bıktım. Ben de bıktım. Ben çıkıp gidiyorum ya. Ne haliniz varsa görün.
Alıştın sen evde bizi yalnız bırakıp gezmeye. Of of.
Babam gitti sanırım. Annem de hala kızıyor.
Sen ne yapıyorsun bakayım? Ne hemen ağlıyorsun her şeye?
Anne ağlamıyorum. Sadece biraz korktum. Özür dilerim.
Bırak o elindeki oyuncağı da.
Anne onun sana ne zararı var? Ben onu çok seviyorum. En sevdiğim oyuncak biliyorsun.
Bırak ve yat çabuk.
Anne ben daha oturmak istiyorum. Saat daha sekiz. Benim hakkım var dokuza kadar.
Sana böyle hakkı kim verdi? Yarın alışverişe gideceğiz erkenden. Hadi yat bakayım.
Peki anne biraz daha beş on dakika oyun oynayalım yatalım mı anne senle?
Oyun falan oynamayacağım. Benim bir sürü işim var ya aşağıda. Of!
Tamam anne özür dileyim bir şey demedim. Annem de beni sevmiyor. Herkes benden sıkıldı. Biliyorum ama ağlamayacağım. Keşke dedemle ninem gelse onlar beni sever. Ama onlar da yok. <laughs> Dedemle ninem de gelmiyor. <laughs> Aa, annem burada çok güzel makyaj malzemeleri var. Hepsinden süreceğim şimdi. Hepsinden. Çok güzel olacağım. Belki annem o zaman beni sever. Belki çirkin olduğum için sevmiyordu anne beni. Güzel oldum mu? Oo, çok güzel oldum.
Sen daha uyumadın mı?
Ha anne, uyumadım da ben.
Bu yüzünün haline. Ne yaptın sen?
Anne kızma, ben sadece güzel oldum.
Ay öldürecek bunlar beni. Öldürecek. Kesin öldürecek. Çıldırtacak beni. Çabuk duşa giriyorsun. Çabuk.
Tamam anne. Bağırma, kızma. Giyeyim.
Fenalık geldi. Gideceğim annemin evine artık. Yeter. Senin yüzünden zaten bu evde duruyorum. Sen de bana yardımcı olmuyorsun. Eğer çocuğum olmasa o adamı beş dakika çekmem.
Tamam anne bağırma. Elimden geldiği kadar kolay yapacağım. Hemen çıkaracağım yüzümü, üzülme sen.
Üf, yap yap üzülme sonra. Ay bıktım. Ne halin varsa gör. Kendi başına yıkan sen.
Tamam anne. La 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 la. Anne ben acıyım. Gidiyor muyuz? Anne.
Sus bir ya. Babandan para alabilirsek cimri babandan beş kuruş kazanamıyor. Oy elin adamları böyle mi? Ev almışlar, araba almışlar, Nurten'in kocası her şeyi almış. Sen daha bir tane bir şey alamadın.
Beni elle yarıştırma. Zaten elle yarıştırdığın için böyle hu- huzursuz değil miyiz? Neyse al şu parayı çık.
Oy gidiyoruz.
Bekle kızım.
Anne tamam bağırma, bekliyordum zaten. Sadece sevinmiştim o kadar.
Kızın da aynı senin gibi. Hiç söz dinlemiyor. Belli ki kendine çektirmişsin. Aynı anası.
Bu adamın yanında bilerek mi böyle davranıyorsun sen?
Anne ben ne yaptım? Sadece şey, mutlu oldum dışarı çıkacağız diye.
Seni bence ben anneanneni bırakıp gideyim. Başıma bela olacaksın.
Hayır anne ne olur bırakma. Çok sıkıldım ne olur. Vallahi söz veriyorum uslu duyacağım.
Durma da bir görelim bakayım. Hadi çıkalım.
Tamam anne.
Anne cips de alalım mı?
Kız bir sus. Allah Allah, milletin içinde rezil etme beni.
Anne sadece cips dedim.
Hayır hayır, başka ihtiyaçlarımız var. Onları alacağız.
Anne ne olur.
Sus dedim. Rezil etme beni milletin içinde.
Yani özür dileyim.
Rahatsız etme beni alışveriş yaparken. Her yere geldiğinde kendini belli etme.
Tamam anneciğim. Bir şey demedim.
Çık kız, niye ağlıyorsun?
Ağlamıyorum da. Senin bilgisayarın var.
Aa, buraya girme ama. Patronlar kızar. Bizi kameradan izliyorlar.
Patronlar kameradan mı izliyor? <gasps> Wow, dedektif gibi yani. Ben çizgi film izliyorum. Dedektif çizgi filmi. Orada kameralar var.
Sen ne kadar çok bir şey, şey biliyorsun. Akıllı kız seni.
Evet çok şey biliyorum. Böyle dedektifler geziyor, geziyor, geziyor. Aa, bu çok güzelmiş.
Afiyet olsun.
Ben birden yedim ama bunu sen kaşıdan geçebilir misin abi?
Geçerim geçerim, merak etme. Geçerim.
Sen ne aldın bakayım?
A- anne, özür dileyim. Canım çok çekti. Almak zorunda kaldım.
Babanın verdiği iki kuş, kuruş parayla bunu mu alıyorsun sen? Beni çıldırtacaksın. Hiçbir şey almıyorum. Çıkıyoruz.
Anne özür dileyim.
Niye bağırıyorsun hanımefendi?
Sen ne karışıyorsun be? Kendi çocuğuma ne yapacağımı sana mı soracağım?
Tamam bağırmayın. Ben vereyim parasını.
Gerek yok. Dilenmiyoruz burada. Senin yüzünden kız. Seninle görüşeceğiz. Senin yüzünden rezil oldum. Her şeyi bırakıp çıkıyoruz. Onun parasını da ödeyeyim. Hadi çabuk gel.
Özür dileyim abi. Annem biraz sinirli. Ama iyi biridir.
Sorun yok. Sana bir şey yapmıyor değil mi?
Yok yok yapmıyor. Özür dileyim. Anne, kız çok mu kızdın?
Çok kızdım. Bir daha asla gelmiyorsun. Arkadaşımla kahve içeceğim. Sessiz duracaksın.
Tamam anne bir şey demiyorum. Anne ben parkta oynayabilir miyim?
Hayır oynayamazsın. Benimle geliyorsun. Cezalısın sen. Yürü.
Annem neden bana böyle davranıyor? Ben ona ne yaptım ki? Bir şey yapmadım.
Üzülme. Bazen annen, anneler kızar.
Evet doğru söylüyorsun abi. İyi günler kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Annem burada kahve içmeyecek miydi? Nerede ki? Anne? Anne? Anne! Anne!
Ne bağırıyorsun kız? Kör müsün?
Anne seni göremedim. O yüzden.
Kız içerideyim ya, arkadaşım kuaföre girmiş beş dakika. Gel gel başımın belası. Her yerde rezil et beni.
Görmedim ama.
Otur şurada düzgünce.
Tamam anne.
Arkadaşım çocuğa bağırmasana. Ay nasıl bağırmayayım? Senin oğlan gibi akıllı mı bu? Çok yaramaz. Çok her istediğini yaptırıyor. Hmm, bizi elinde oynatıyor. Çocuk bunlar. Takılma öyle. Ay nasıl takılmayayım ya? Nasıl takılmayayım? Sen de iyi diyorsun. Seninki yaramaz değil. Ay çocuk bunlar. Ne yapıyorsun Büşra?
İyiyim teyze. Çok iyiyim.
İyi tabii iyi. Çikolatayı aldı izinsiz. Bundan iyisi var mı?
Anne ama özür diledim senden.
Aman. Arkadaşım ne çocuk ya, ister tabii. Bizim oğlan neler istedi vallahi çarşıdan. Hadi gel gidelim kahvemizi içelim. Gidelim gidelim. Ay benim çocuk da dondurma istemişti. Burada kahve içtiğimiz iyi oldu. Giderken dondurma alırız.
Anne ben de dondurma alabilir miyim?
Hiç görmedin zaten. Hiç yemediğim bir şey. Elin içinde böyle istersin.
Anne bir şey demedim ki. Tamam istemiyorum. Parka gideyim o zaman ben.
Git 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 başımdan da biraz kafam dinlensin. Git. Ne halin varsa gör. Git bakayım bir. Durmayacaksın sen anlaşılan.
Tamam anne.
Teyzesi. Ben sana alayım dondurma. Arkadaşım ona ihtiyacım var. Ben yemesine izin vermiyorum. Sadece sana sür şımartma.
Ay teyze ay.
Bak bak görgüsüze bak görgüsüze. Beni nasıl rezil ediyor milletin içinde.
Anne anne yabancı biri değil diye teyzem diye.
Aynen arkadaşım. Ben yabancı mıyım? Alırım bir dondurma. Ne var? Dur. Hemen alayım. Al bakayım. Görgüsüz.
Sağ ol teyze. Parkta oynamaya gidiyorum ben.
Bunu doğurduğuma çok pişmanım. Keşke hiç olmasaydı. Kız kapıda duyar falan kalbi kırılır çocuğun. Kırılırsa kırılsın. Benim kalbim kırılmıyor mu? Şu hareketlerine bak.
Yemiyorum dondurmayı da. Çöpe atıyorum. Dondurmak istemiyorum zaten. Annem benden utanacaksa yemem olur biter. Annem gerçekten benden neden utanıyor? Ben ona hiçbir şey yapmadım. Keşke teyzenin çocuğu olsaydım. O çok iyi bir anne. O çocuğuna hiç kızmıyor bile.
Ondan sonra da ben en kötü oluyorum. <laughs>
Babasıyla da yakında boşanacağım. Aa, nereden çıkarıyorsun? Boşanacağım, boşanacağım. Yeter. Bıktım ondan. Da çocuğundan da. Çocuğu da kendinde kalır. Ben uğraşamam bu saatten sonra. Çalışacağım, işim gücüm var. <clears throat> Bu saatten sonra çocuk mu avutacağım? O senin çocuğun. Arkadaşım nasıl konuşuyorsun? Kendine gel. Bu arada psikoloji senin iyi değil. Biraz iyileştirmen gerek sanırım. Benim psikolojim falan iyi. Bu çocuklarla beraber bunların psikolojisi kötü. Benim değil. Babasıyla ikisinin. Hiçbir şeyden anlaşılmıyorlar. Bıktım artık bunlardan. Neyse, sakin düşün biraz.
Küçük kız.
Efendim abi?
Sen niye dondurmayı çöpe attın?
Hiç. Annem benden utanmasın diye. Teyzem dondurma aldı, annem utanıyormuş bu hareketlerimden.
Aa, ben sana hemen bir dondurma getireyim.
Yok yok yok. Sonra annem senden dondurma alırsam yine utanır. Annem benden utanacak bir şey yapmayayım.
Aa, bir çocuk dondurma yiyor diye anneler niye utanacakmış? Ben sana dondurma getireyim.
Bu arkadaştan mı dondurma istiyorsun? Yürü kız eve.
Anne ben istemedim.
Hayır hanımefendi, o istemedi.
Siz karışmayın.
Gel bakayım sen buraya. Anne gerçekten ben istemedim.
O istemedi hanımefendi.
İstemesin istesin. Ben eve götüreyim de bunu. Senle evde görüşeceğiz.
Anne vallahi ben istemedim. Abi söyledi.
Herkesi kendine acındırıyorsun. Dilenci seni. Beni rezil ediyorsun.
Anne gerçekten bir şey yapmadım. Kızma bana, babama söyleme.
Söyleyeceğim. Nasıl çocuğunun sümtük olduğunu.
Anne ben o dediğinden değilim.
Çabuk odana. Kediyle falan oynamak yok.
Tamam anne. Ben dilenci değilim. Sadece abi söyledi. Ben dilenci değilim. <laughs>
Kızının yaptıklarını bir bilsen.
Ne yaptı yine?
Herkesten bir şey dileniyor. Çikolata dileniyor, dondurma dileniyor. Ben ikinizden de bıktım artık, boşanıyorum ben senden. İkinizi de bırakıyorum.
Ben senden boşanıyorum asıl. Sen kimsin de benden boşanacaksın?
Ne yaparsa yap. Ben gideceğim bu evden. Toplayıp birazdan valizimi annemin evine gidiyorum. Kızınla ikiniz kalın. İki sümtük beraber.
Sen bana sümtük diyemezsin, kendine gel.
Kızın sana çekmiştir bence. Herkesten dileniyor.
Ben de o çocuktan bıktım. Ama ne yapacaksın işte? Huyu bu.
Zaten bu çocuğun sorunları bizi boşanmaya itiyor.
Demek ki evdeki sorun benim. O zaman ben gideyim.
Bıktım bundan, bıktım. Gideceğim bunun kızın yüzünden.
Gelsin de gör bir kızını. Neler yapıyor neler. Gel bakayım Büşra. Gel buraya. Nerede bu kız nerede? Büşra. Yoksa yine bahçeye mi çıktı?
Dur ben bakayım. Büşra. Büşra. E burada da yok.
Nerede bu kız?
Allah Allah. Nereye gitti ki?
Bahçede de yok. Şurada mı acaba? Büşra. Burada da yok.
Yoksa dışarıdan getirmedin, unuttun mu onu?
Ne unutması ya? Ne saçmalıyorsun? Nasıl öyle bir şey yapacağım ben? Kızım nerede?
İstemiyordun işte. Demek ki çocuk duydu bunu. Gitti evden.
Sen sanki seninkini duymadı. Şimdi kavga etmek istemiyorum. Kız gitti.
Beni istemezsiniz, ben de sokakta yaşayayım. Ne yapayım? Umurumda da değil.
Büşra?
Sus ya, sen beni nerede gördün?
Giderken gördüm.
Ya daha sen emzik mi emiyorsun ya, Allah Allah. Kaç yaşındasın?
Alışkanlık kızım. Niye burada şişen?
Sana ne?
Nerede ki bu?
Ay yemgi gibi hemen kaçmamış lazım.
Erkekim ben. Ben şeyi kaçırayım, merak etme dur. Senin evden kaçmak için yaşı küçük değil mi daha?
Anne ile baba beni istemiyor. Ben de kaçtım. Sokak bir çocuğu olacağım artık ben.
<laughs> Ya sen çok mu bebek filmi izliyorsun? Sokakta seni yaşatırlar mı?
Yaşatmazlar mı?
Yaşatmazlar ama bensiz yaşatmazlar. Artık yanında bir erkek var. O yüzden bir şey olmayacak sana, merak etme.
Sen yanımda kalacakmışsın Berkcan.
Kaydam tabii bir şey erkek olması lazım yanında.
Tamam o zaman. Hemen saklanmamız lazım. Gel.
Burada bizi bulamazlar mı?
Bulamazlar tabii. Ben saklambaç oynarken hep bu köşeye saklanıyorum. Bulamıyorlar beni.
İyi tamam o zaman. Burada uyuyuş. Benim cebimde birazcık çikolata var. Onu da yeriz.
Tamam.
Ya çikolata da bitti. Ne yapacağız?
Ben buldum.
Ne buldun? Çok acıktım ben ya.
Hani erkektin sen? Ne oldu şimdi?
Ne yapayım, acıktım, erkekim diye acıkmayacağım. Açlıktan bayılacağım. Ben hayatımda bu kadar aç durmadım ki.
Benim BİM'de bir abi var tanıdık. Ona gideceğiz mecbur. Bize yardım edecek.
Öyle mi?
Evet. Bize kinder falan veriyor. <laughs> Çok iyi abi. Çok iyi. Melek gibi.
Hadi gideyim o zaman. Açlıktan öleceğim.
Tamam.
Kızım bu adam bizim bayağı karnımızı doyurdu bedava. Her gün buraya gezerdik.
Evet ya, her gün burada yiyeceğiz artık ya. Hem gitmeyin dedi bize. Her gün burada karnınızı doyurun evden kaçtıysanız dedi.
Evet öyle dedi.
İyi adammış. Artık büyüyeye kadar burada yiyiz.
Bence de. Çocuklar.
Efendim abi? Ya biz yeter artık fazla yemeyiz değil mi?
Yok yok doyduk şahi ya başkan yani tavuk. Yok. Anne babanız geldi.
Ne?
Ben kapatıyorum abi artık. Tamam.
Kızım.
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 Ya bir şeyden kaçtık. Sus lan. Tamam amca.
Efendim? Biz gelmiyoruz eve artık. Mutsuz ailelerde yaşamak istemiyoruz. Sizin kavgalarınızın sorumlusu olmak istemiyoruz.
Kızım anlıyorum seni. Biz senin yüzünden kavga ediyormuş gibi gözüktük. Aslında sorun bizde. Sende bir sorun yok. Biz çok kavga ediyoruz. Ama söz verdik birbirimize. Artık tamamen bir aile olacağız.
Gitme gitme boş ver ya. İnanma.
Oğlum.
Anne. Ay çok özledim ay.
Gitme diyene bakın ya. Benden önce gitti.
Özür dileriz kızım. Bizi affet.
Evet anneciğim, affet bizi. Bir daha asla mutsuz olmayacağız. Bir daha senden asla şikayet de etmeyeceğim.
Affettim. Çünkü ben sizi çok seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz.
Evet kızım biz de seni çok seviyoruz. Çok hem de.